Sana son kez söylüyorum. Eğer Şeyma'yı kabul etmezsen seninle asla evlenmem.
Şey, e, ben telefon konuşmasını duydum. Üzgünüm. Öyle olmasını istemezdim.
Bugün kertenkele buraya geldi.
Ne?
Evet, beni tanıdı ama ben tanımazlıktan geldim. Bak, eninde sonunda Şeyma'nın babası olduğunu öğrenecek.
Gizem Hanım. Ya tövbe yarabbim. Gizem Hanım ne yapıyorsunuz Gizem Hanım? Gizem Hanım durun yapmayın ya.
Kendimi öldürmemi istemiyorsan beni sevdiğini söyle Hicabi. Yoksa kendimi atarım.
Gizem Hanım, bir insanın sizi sevip sevmemesi önemli değil. Önemli olan Allah'ın sizden razı olması. Ancak o zaman yaşamanın bir anlamı var.
Ne diyorsun sen be? Hala vaaz mı veriyorsun bana? Atacağım kendimi, öldüreceğim diyorum. E, hemen beni sevdiğini söyle.
Bir durun, defterime vereyim, soru falan hazır. Tamam, bunu bir düşünmem lazım. Bir saniye, bunu sormam lazım. Bunu sormam lazım. Hocam?
Evet Hicabi.
Bir insanın hayatını kurtarmak için yalan söylemek caiz midir hocam?
Vallahi yalanına göre değişir Hicabi.
Nasıl yani hocam?
Söylediğin yalana kendin inanmıyorsan caizdir Hicabi.
Allah razı olsun hocam. Gizem Hanım, sizi seviyorum.
Hayır, beni sevmiyorsun. Beni gerçekten seviyorsan kabul ederim. Yoksa kendimi atarım. Aa! Hicabi, çok korktum ya. Ölüyorum sandım.
Tamam tamam geçti Gizem Hanım, sakin olun. Gizem Hanım.
Hadi gidelim Hicabicim. Hadi bıdım, gel.
Aa, yok artık.
Bıdık ne ya? Elimi tutmanız caiz değil ama.
Caizdir, caizdir. Gel sen.
Allah'ım yarabbim. Tövbe estağfurullah ya.
Aa! Yoksa iddiayı kayıp mı ediyoruz ya? Bu Hicabi kendine aşık mı ediyor? Yok canım, ne aşk edecek ya. Hicabi neresine baksın? Bir de neymiş, Türkiye güzeliymiş. Vallahi ben daha güzelim. Leylek bacak.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.